Şimdi sizleri Ankara'ya, tarihi Ankara Kalesi'ndeki şu dükkana götürelim efendim. Daha doğrusu onların söyleyişiyle tükkana götürelim. İsmi Antiemperyalist Tükkan. Yanlış duymadınız. Antiemperyalist tükkan. Peki ne var burada? Neler satılıyor? Neler yok ki diyelim. Mesela protest şalgamdan tutun da feminist reçele, demokrat turşudan sosyalist zeytine, liberal salçaya kadar her şey var. Yani anlayacağınız bu dükkanda yöresel ürünler endüstriyel ürünlerle yarışıyor.
Anti-emperyalistim. Bizimki biraz direniş hikayesi.
Endüstriyel ürünlerin karşısında ev yapımı turşu, salça, şalgam, reçel, sirke ve tarhana var. Burası ilk bakışta sıradan bir doğal ürün dükkanı gibi görünse de... Ama burası dükkan değil, tükkan ve ürünler de hepsi birbirinden farklı. Burada erişteler komünist, şalgamlar protest, reçeller feminist, salatalık turşular ise demokrat.
Çok da keyifli isimler olmuş.
Serhat Çolak 29 yaşında, Adanalı bir çiftçi çocuğu, toprağında emeğinde kıymetini bilenlerden.
Büyük firmalara karşı küçük yerel üreticileri desteklemek amaçlı.
İşte o amaçla açtı anti-emperyalist dükkanını. Sattığı ürünlerde de ideolojiyle mizahı harmanlayıp sundu. En dikkatinizi çeken hangisi oldu?
Erişte.
<laughs> Eniştem komünist, erişte enişte yakın geldiği için.
Şalgamı koruyucu olmadan bulgur fermentesiyle kendisi yapıyor. Adına da protest şalgam dedi. Nasıl buldunuz protest şalgamı?
Dilimin üstünde diken diken yaptı hafiften.
Anarşist biberinde, sosyalist zeytininde ayrı ayrı hikayeleri var.
Mahallemizde bir amcamız vardı. Yorgun demokrat derlerdi. Sürekli turşum çıktı, turşum çıktı. Ondan dolayı demokrat turşu ismini koyduk. Üzümün canını çıkartır gibi onu ezerler, kaynatırlar, şu bu filan. Hani daha vandal gelirdi bana. Bundan dolayı vandal pekmez koydum.
Anti-emperyalist dükkanındaki mizahi yönü beğenen de çok, tepkili yaklaşan da.
Ya bir cık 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 sesi geliyor. Hani bir günah işlemişim gibi bir modla bakıyorlar. <laughs> Sonra devam ediyorlar.
Ürünlerin tamamı çevre ilçelerdeki kadın kooperatiflerinden alındı. Yani hiçbirisinde fabrikasyon bir işlem yok. Hepsi doğal ve satış fiyatları da dükkanın isminden de anlaşılacağı gibi kar marjı çok düşük.
Dükkan dönsün. Malum iki tane çocuğum var, evliyim. Biraz da evime katkı sağlayabilirim. Yani az karla döndürüyorum.